Avukatımla görüşeceğim. Ha. 2-3 gün içinde ifade vermeye gelmeye çalışırız. Tamam. Tamam. Hadi.
Evet. Anında telefon. Bu şeyi yazdık. Anında aradı. Buraya yorum yaptık. Çünkü anında videoma gözüme soktular. Gıdalara dayatmak üzere koymuşlar bunları. Ne kadar güçlü bu iblis görün yani. Bornova Belediyesi sosyal mesafeden videom için bunu yazdım. Sonra bunu yazdım yani. Biraz şaka yaptım. Kaka anladılar. Kakadır diye anladılar. Anında işlem. Dakikasında. Budur. FETÖ petö ne varsa. Anında ve taşıtları gibi. Yayınlar yayınlamaz önümden çekti. Diğeri ise frekans yolluyor aynı zamanda. Bizim mahalle polisi. Neymiş? Ben buradan video çekmişim. Tam ezan okurken namaz kılmadan önce ağacın dibine sokan, sıçtıran orada, sonra köpeğini hav hav diye havlatarak bağlayan demire, bütün namazın boyu ileri geri, ileri geri gideni biz videoya yüzü çıkmadığı halde çekmişik diye maskeli olduğu halde şikayette bulunmuş, rahatsız ediyoruz diye yasakmış gibi ben buradan ve yeni dava. Birkaç videoda yayınladık. Bunlara dokunan Özdemir ve Akbaba Orhonlarına. Anında işlem dedik, acaba terörle alakaları var mı? Anında akbabalık, Orhonluk, bu şeyleri yöneten kakadır diye.